Zula'dan hepinize merhaba arkadaşlar. Ben UAsman arkadaşlar. Bildiğiniz gibi bir Bora artı 5 çekilişimiz vardı. Birazdan onun talihlisini açıklayacağım. Bundan önce arkadaşlar açıklama kısmını her defasında atıyorum. Face'teki grup linkimizi. Lütfen tıklayıp katılmayı unutmayın. Zula Kolikler'de bir grubumuz var. Ona katılın arkadaşlar. Bol bol Zula ile ilgili paylaşımlar yapıyoruz. Etkinliklerimizi oradan duyuruyoruz. Lütfen katılın. Arkadaşlar öncelikle çekilişe katılımınızdan dolayı, bana verdiğiniz destekten dolayı hepinize çok ama çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız. Güzel videolarım gelmeye devam edecek ve bunun neticesinde mümkün oldukça güzel çekilişler yapmaya devam edeceğim. Yeniden bana destek verdiğiniz için çok teşekkür ediyorum ve tarihli açıklıyorum arkadaşlar. Talihli İbrahim Sağlam. İbrahim Sağlam, hemen zaten videonun ortasına zaten yorumunu koyacağım arkadaşlar. Montajla yerleştireceğim. İbrahim Sağlam'ı buradan tebrik ediyorum. Yeniden katıldığınız için hepinize teşekkür ediyorum arkadaşlar. İbrahim Sağlam lütfen bana 2 gün içerisinde Face'ten ulaşsın. Face linkimi aşağı yapıştırıyorum açıklama kısmına. Bir de şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Bazen etkinliklerde şey oluyor. Hani kazanmadığı halde kendini kazanmış gibi gösterenler oluyor. Arkadaşlar lütfen bu gibi çirkin hareketlerde bulunmayın. Çünkü ben teyit etmeden hediyeleri vermiyorum yani. Bunu bilin lütfen. Ben zaten bol bol etkinlik yapıyorum. Takip ettiğinizi biliyorsunuz. Takip ettiğiniz üzere. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.